Yoğun nemlendirici ve besleyici krem. İçeriğinde hidrolize kolajen ve hidrolize hyaluronik asit var mesela. Aa diyeceksiniz. Bu gerçekten hidrolize neydi? En küçük yapı taşına, yani parçalanmış halde emilimi daha kuvvetli, çabuk emilebilen demek hidrolize edilmiş bir ürünü. Yani hidrolize hyaluronik asit ve hidrolize kolajen, biz ne yapıyoruz? Demek ki diyeceğiz bu cidden iyi nemlendirecek bir ürün. Biz hangi cilt tiplerine kullanıyorduk bu tür ürünleri? Yoğun nemlendiricileri.
Kuru, olgun.
Olgun, kuru ve olgun ciltlere kullanıyorduk değil mi? Tamam, o zaman bu da onlar için kullanabileceğimiz bir ürün. Tekrar nemlendirici ve arındırıcı bir toniğimiz daha var. Bu toniğimiz de yüzü ferahlatan, gözeneklerin hafif sıkılaşmasını sağlayan farklı bir tonik. Her cilt tipine uygun toniklerimiz var. Evet, bunlar bizim temizleme gruplarımız, temizleyici gruplarımız ve toniklerimiz. Biz ne yapıyoruz? Temizliyoruz. İşte peeling yapıyoruz değil mi ardından? O zaman bizim kaç çeşit peelingimiz vardı?
3.
Granüllü, granülsüz, enzim peelingimiz vardı.
Granülsüz ve enzim.
Dediğimiz yoğun peeling. Ne vardı bunun içinde? Granüller neyden oluşuyordu?
Meyve çekirdeği.
Meyve çekirdekleri veya kabuklarından. Mesela bu da badem kabuğundan. Ama bunlar tabii ki yüzü fazla çizmemesi, fazla yırtılma olmaması için ciltte ne yapıyorlar? Özel kesimlerle tıraşlandığı için, öğütüldüğü için aynen öyle ciltte fazla hasara neden olmuyor. Peki neyi sağlıyordu? Gözeneklerin içerisindeki birikmiş kirin ciltten kolay arınmasına yardımcı oluyordu. Biz bu tür ürünlerle peeling yaparken cihazın hangi başlığından faydalanıyorduk? Firmatör başlığından faydalanıyorduk. Peki cilt hassas ve kılcal damarlar yüzeye yakınsa ben bu granüllü peelingi veya cilt akneli ve sivilceli ise bu granüllü peelingi kullanabilir miyim?
Granülsüz kullanabiliyoruz.
Granülsüz kullanabilir.
Çizelge.
Peki firmatör kullanabilir miyim böyle bir cilde?
Hayır hocam.
Kullanamayız. O zaman işte tamam, hassas peeling krem dediğimiz bizim krem formundaki soft peelingimiz devreye giriyor. Enzim peeling de neydi? Enzim peeling de toz formunda özel toniğiyle sulandırarak, o da böyle hafif boza kıvamında cilde sürerek beklettiğimiz bir peeling. Evet, bu peelinglerimizi bekletmeye gerek yok. Peelingi fırça yardımıyla sürdükten sonra ya firmatörümüzü hafif suya batırıyoruz, ondan sonra firmatör yardımıyla veya elimizle friksiyon şeklinde masaj hareketini uygulayarak cilde yedirip ıslak bezle arındırıyoruz. Bu tür peelinglerde krem formundaki peelingleri bekletme zorunluluğumuz yok. Hafif masaj yaparak ciltten ıslak bezle arındır. Ayrıca size şöyle bir püf nokta vereceğim. Diyelim ki bir granüllü bir peeling var.
Genelde uzmanlar granüllü peelingin arındırılmasında çok zorluk çekerler. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Islak bezle sileceğiz. Sildikten sonra gazlı bez yardımıyla, çünkü niye? O yüzde kalan granüller gazlı bezle daha kolay arınacak. Kuruttuktan sonra cildi gazlı bezle birlikte kalan peelingleri temizleyeceğiz. Çünkü biz ne kadar ıslak bezle orayı silersek silelim, ıslak bez o granülleri tekrar orada yapışık halde bırakıyor. Bu da size bir antiparantez.